Arkadaşlar bugün de Volkswagen grubunun, Skoda, Volkswagen, Audi bu grubun kapı kilidini tamirini yapacağız. Şöyle parçaladım. Ayrıntılar var, nasıl ayrıldığı. YouTube'dan şey bakabilirsiniz nasıl bundan ayrıldığını. Şu elektronik kısmı, switch'in falan motorun olduğu elektronik kısım. Şu kısımda mekanik, asıl kilidi yapan kısım. Bu sorunumuz neydi bizim sorunumuz? Bizim sorunumuz kapı kapanıp açıldığında, hani yolda giderken biliyorsunuz güvenlik nedeniyle her seferinde kapı kilitleniyor. 20 km hızı geçtiğinizde kendini kilitliyor. Düştüğünüzde, yani çocuk kilidi olduğu için güvenlik nedeniyle açıyor. Yani hızlandı, kapı kendini kilitliyor. Şimdi kilitlendiğinde tekrar işte ineceksiniz. Kapı açılıyor. Ama açıldığında görevini tam yapmıyordu. Yani ne içeriden ne dışarıdan kilit kendini açmıyor. Kapı açılmıyordu. Sorunu araştırdık. Şuradaymış. Bir saniye durdurun, bir kamerayı temizleyeyim. Evet, daha net oldu. Şimdi olay şu. Bakın arkadaşlar. Şurada küçük tornavidayı alalım. Şu siyah odaklarsın da. Şu siyah parça. Bu siyah parça görevi yapıyor. Siz araç kilitlendiğinde bu siyah parça yerinden çıkıyor. Bakın şu hale alıyor. Yukarı kalkıyor. Yukarı kalktığında şu iki mandal, bakın şu görünen şu mandallar sağa ve sola hareket ediyorlar. Bu parçanın sağa sola hareket etmesinin, tırnakların şu kısımdaki kilidin açılması için, o parçaların hareket etmesi için o plastik siyahın araya girmesi gerekiyor. Yani mesela şöyle yapıyor. Gözüküyor mu oradan? Bakın tekrar. Şurada. Kapı kilitlendiğinde kilit bu hale alıyor. Şu işte şu araya mandal giriyor. Ve kapı kapanmış oluyor. Tutuyor. Yani şu kolu çektiğinizde de şu itiyor. Bakın görev yapacak, itecek, açacak. Ama eğer bu siyah parça yukarı kalkarsa, bunu istediğiniz kadar oynatın. Bak alttaki parçayı gördüğünüz gibi itemiyor. Alttaki parçayı itip de kapıyı açamıyor. Bakın görevini yapmıyor. Bıraktığım zaman şimdi bakın yapacak. Tek elde biraz sorun oluyor bu da. Nasıl yapacağım ben? Şöyle hem size gösterip de hem yapmam lazım. Bak ittiğimde bakın ikisi bir hareket etti. Ve kapı kilidi bakın açıldı. Buraya o bakın halka orada kalmadı. Açıldı. Şimdi tekrar ittiğim zaman Bakın gidiyor. Bakın gitti. Şimdi tekrar şu kola bastığımda ya da şuna bastığımda fark etmez. Şu iç kapı kolu, şu dışarıdan açtığınız kol. İç kapı koluna da yine bastığımda bakın yine aynı şeyi yapacak. Bakın itiyor orayı. İşte o siyah parça olmazsa üstteki şu metal şuna basamıyor. Bu da siyah parça yardımıyla alttakine basıp tırnağı atıyor. Bakın bu şekilde açıldı. Sorun şuymuş. Şu parça şöyle yukarıda kalıyormuş. Yukarıda kaldığı için de ne yapacak? Tabii araya yuvaya oturmadığı için de kapı açılmıyormuş. Sıkıntı oluyormuş. Şu kenarlardan ben birazcık bunu törpüledim. Şu kenarlardan birazcık törpüledim. Bu plastiği bir tık küçülttüm. Zamanla aşınmış. Artık yuvaya şu mekanizmalar tam açılmıyor, tam gelmiyor vesaire. Aşınıyor yani. Araç sonuçta 20 yaşında bir araç. Aşındığı için böyle olmuş. Şimdi şu tırnağı tekrar bakın kenarda gözüküyor mu bilmiyorum ama videoda. Biraz oraları törpüledik. Bakın şimdi rahatlıkla yerine oturabiliyor. Bakın oturuyor. Ve görevini yapacak. Kapı çalışacak. Bu kadar basit. Peki teşekkür ediyoruz. Toparlayacağız şimdi. Bunun parçalaması falan, kapının döşemesinin sökülmesi zaten internette var. Oradan da bakarsınız. Muhakkak da şöyle pas sökücü, yağlayıcı spreyle de biraz şöyle şu kısımları biraz yağlıyoruz. Bu kısımları biraz şöyle yağlayalım. Teşekkür ederiz.